Arkadaşlar, gördüğünüz üzere kendimi gösteremiyorum. Lego'yu göstermek için. Çok güzel bir Lego dondurma dükkanı City. Ben genellikle Minecraft kullanıyordum ama City oldu bu sefer. Yani bugün dedem karnım çok iyi geldi diye bana böyle bir şey aldı. Ninjago şeyini paylaşmıştım. Az sonra yeni shorts'umu yükleyeceğim. Bayağı bir Lego şeylerimiz var. Beğendim. Kanalıma da yüklüyorum. Abone olmanızı da istiyorum. Sizi seviyorum. Şöyle karakterleri çok güzel. Dondurmacı dükkanı. Çok ayrıntılı. Size de öneririm. Toy Shop'tan aldım. Toy Shop'ta çok Lego oluyor. Ama Adana'da yaşıyorsanız ya da Ceyhan gibi bölgelerde Adana'daki Optimum'a gidip alabilirsiniz Legoland'den falan. Çok güzel bir Lego şekli. Ama yapmanız saatler alabilir. Bazen ilk Legonuz olursa. 553'ü biz alışkanlığımızla yaptık yani. Biliyorsunuz o panda barınağı. Ama bazı parçaları eksik sanırım. Olmayabilir de bilmiyoruz. Ama Nether Burcu'nu kurtardım. Bunu da kurtaracağız. Parçası eksik olmayacak. Ve panda barınağının bazı parçaları eksildi. Allah rahmet eylesin. Sizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmaya devam edin. Az sonra shorts gelebilir.